Türkiye'de yaşananlar, hadiselerin, olayların, yanlışların, usulsüzlüklerin, yolsuzlukların kalbinden tutarak kaldırmamız gereken gündeyiz. Aslında adı konmamış bir buhranı yaşıyoruz. Adı konmamış bir çöküşü yaşıyoruz. Adı konmamış bir sistematik çöküşle muhatap olmuş milletin felaketini konuşmak mecburiyetindeyiz. Her yerde söyledim, burada da söylemek isterim. Dört nala bir felakete giren bir Türkiye portresiyle karşı karşıyayız. Öyle değil mi? Öyle büyük dertler yaşıyoruz ki bırakınız yarınlarını, bırakınız on yılları, bırakınız orta ve uzun vadeyi, vadeyi. Bugün milyonlarca insanımız açlıkla imtihan edilir hale gelmiş. Ara ara sendikalar açlık sınırları belirliyor. Gerçi bugün var olan bir çalışma bakanımız var, ona da itiraz ediyor. Yıllarca o sendikalara danışmanlık yapmış bir akademisyen hürriyetiyle Türk İş'in açıkladığı açlık oranlarının gerçeği yansıtmadığını, milletimizin bu seviyelerde olmadığını bakan olunca iddia eder hale gelmiş. O kısmına bir şey demeyeceğim Sayın Bakan'a. Ama buradan bir başka şeyi ifade etmek isterim. Biz insanımızın açlık sınırını biliyoruz ama bu gözü doymazların tokluk sınırını bilmiyoruz, bilmiyoruz. İktidar olmadan evvel bir lokma bir hırka diyenler bugün şan şatafattan bahsederek bu ülkenin, bu devletin yüceleceği kanaati içerisindeler.